Selamlar, saygılar. Her gün olduğu gibi videolarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz üç gündür bir trendimizi takip ediyorduk. dokuz Ekim iki bin yirmi yılından başlayıp yirmi üç Temmuz iki bin yirmi birde ikinci temas olan ve üçüncü temasta büyük kırılımı yaşadığımız ve sonra bize destek olan bir trendimiz vardı. Ee, sürekli zaten bundan bahsediyorduk. Ee, Telegram adresimden de bu destek bölgesini vermiştim. kırk iki bin yedi yüz bizim için hayati önem taşıyordu. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Ee, gün kapanışların, yani pardon söyleyemedim. Gün kapanışlarının ne kadar önemli olduğunu burada tekrardan hep beraber görüyoruz. Bu trendimizin üstünde kaldığımız için, yani biz zaten gün kapanışımızı burada yapmıştık. Ee, daha sonra aşağı doğru bugün anlık olarak gün içerisinde bir düşüş gerçekleştirdik ama, e, trendimiz o kadar başarılı bir şekilde çalışıyor ki şu anda onun üzerine atmış durumdayız kendimizi. Hatta Fibonacci bölgesinin de şu anda üzerindeyiz. O yüzden, e, sorun yok. Zaten, e, dün mesajımda da söylediğim gibi kırk iki bin yedi yüz doların altında mum kapatmadıktan sonra, kırk bir bin beş yüz doların altında mum kapatmadıktan sonra bizim için panik olabileceğimiz hiçbir durum yok. Neden? Çünkü alımlarımızı biz nerede yapmıştık? otuz üç bin dolardan, otuz dört bin dolardan ve otuz sekiz bin dolardan alımlarımızı yaptığımız için parçalı alım. Bu yüzden bizim panik olacak hiçbir şeyimiz yok. Biz şu anda kârdayız. Eğer bu trend çizgimizin altına düşersek kârdan stop olup, e, pozisyonlarımızı durduracağız. Şimdi elimizde bir bu kalsın. E, hemen şimdi aritmetik ölçekten logaritmik ölçeğe dönüyorum. Logaritmik ölçekte de arkadaşlar, e, tarihini vereyim. on Kasım'dan gelen en son, e, all time high böl-, bölgemiz olan altmış dokuz bin dolardan gelen aşağı doğru bir trend çizgimiz vardı. O trend çizgimizin çok üzerindeyiz. Bu zaten muhteşem pozitif bir durum. İkinci bizim destek olacağımız bölge mavilim çizgimizdi. Mavilim çizgimizde nereden geçiyor? kırk bir bin iki yüz dolardan geçiyor. Orada bizim için çok önemli, yani yuvarlak hesap olarak kırk bir bin beş yüz dolar bizim için şu iki seviye arkadaşlar, altını çiziyorum. Burası ve şu kilidi kaldıralım. kırk iki bin yedi yüz, kırk bir bin beş yüz bizim için hayati önem taşıyor. Yani en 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 kötü senaryoda, e, logaritmik ölçekteki son trend çizgimiz otuz dokuz bin yedi yüz ve, e, otuz sekiz bin yedi yüz ama buralara, e, hemen hızlı şekilde gelebileceğimizi düşünmüyorum. E, yani kademe kademe gelirsek zaten oralardan tekrardan alım yaparız. Diğer indikatörlerimize göre, onun altını çiziyorum. İndikatörlerimize göre alım yapıyoruz. İndikatörlere göre satış yapıyoruz. Şu anda başka olumsuz olan hiçbir şey yok. Günlük, e, indikatörlerimiz de şu an gayet pozitif durumda. Momentum, aşırı alım indikatörlerimiz çok yerli yerinde. R S I ve M A C D türevi indikatörlerimiz her, hepsi alım veriyor. Şu anda, e, momentum indikatörlerimiz de gayet iyi. Hacim indikatörlerimizde de çok ufak, e, Bugün sat sinyalleri olduysa son bir iki saattir güzel hacim geldiği için piyasa kendini yavaş yavaş toplamaya başladı. Heikin H, Heikin Ashi mum formasyonlarında biraz bugün bir kırmızı mum yaktık. Normalde sekiz, yeşil sekiz yakmış durumdayız. Yeşil dokuz yakarız. Ondan sonra kırmızıya döneriz. Biraz erken kırmızıya döndük ama aşağıda gördüğümüz indikatörde de göreceğiniz gibi şu anda yeşil yaktığımız için herhangi bir sıkıntımız yok. Zaten gördüğünüz gibi burası destek bölgesindeyiz. Destek bölgesi de şurası. Yani burayı, burası kırılmadıktan sonra sıkıntı yok. Burası neresi arkadaşlar? kırk iki bin yedi yüz dolar bölgesi. Yani neresi? Buradaki trend çizgimiz. Buranın altında biz mum kapatmadıktan sonra hiçbir problem yok. Yeter ki buranın üstünde, yani buralarda dalgalanalım, gelelim burada kıralım, tekrar gelsin buradan çarpsın. Biz hedefimiz olan kırk, kırk altı bin beş yüzde ilk e, karımızı alacağız. Sonra kırk yedi bin dolarda diğer karımızı ve son satış olarak da kırk sekiz bin dolarda da satışımızı yapıp yeniden alım pozisyonlarımızı e, değerlendirip kovalayacağız arkadaşlar. E, şu anda söylemek istediklerim bu kadar. E, cumartesi pazar video yapar mıyım emin değilim ama pazartesi çok önemli konulardan bahsedeceğim. E, özellikle e, iki tane indikatörden bahsedeceğim. Biri Psycle Top, diğeri de arkadaşlar e, Boğa Market Bariyeri ismindeki indikatörler. Bunlar ayı ve boğa piyasalarının ne zaman geleceğini, bu Bitcoin'in e, tarihi arkadaşlar. İlk başlangıcından bugüne kadarki tarihi. E, ayı sezonlarından boğa sezonlarına, ayı sezonlarından tekrardan e, boğa sezonlarına bu e, çizelgede gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu çizelgede ben burada çizimler yaparak bunları e, sizin için anlattım. Hemen şöyle açayım. Burada hepsini tane tane anlatacağım. Tane tane bunun bütün bilgilerini vereceğim. Gerçekten çok e, yani neresi boğa neresi ayı olduğumuzu gösteren çok iyi bir e, indicator ve gösterge. Ve bir diğer indikatörümüzden de pazartesi bahsedeceğim. Libra formasyonu ve sol omuz sağ omuz baş formasyonumuz var. Bundan da bahsedeceğim. Ee, hani nereden dönebiliriz? Bu formasyon çalışır mı çalışmaz mı? Onun üstüne konuşacağız. Bir de son kapanış yaparken arkadaşlar bir gap'ten bahsedeceğim size. Ee, ya çoğu yerde bunu hiç görmüyorum ama herhalde gözden kaçırdı analistler. Arkadaşlar bir gap oluşmuş durumda. Gap'in oluşturduğu bölge de kırk bin dokuz yüz dolar ve kırk bir bin dört yüz yetmiş dolar arasından geçiyor. Normalde gap'leri arkadaşlar biz kapata kapata gideriz. Yani burayı kapatır sonra yeniden artık pozisyonumuz neredeyse tekrardan oraya geliriz. Umarım burayı kapatmayız. Yani sonuçta tamamen bu kesinlikle kapatacak diye bir şey yok. Çünkü buradaki gap'ler arkadaşlar daha önce de açık kaldı. on sekiz bin beş yüz ve on dokuz bin dolarda da gap'ler açık kaldı. yirmi üç bin dolar ve yirmi altı bin dolar bölgesinde de gap açık kaldı. O yüzden bazen açık kalabiliyor ama e, Genelde de kapıyor. Mesela burada gördüğünüz gibi de kapatan e, gap'ler var. Yani bu kapar mı kapamaz mı bilmiyorum ama çok yakın olduğu için, hani şu anda biz şu, bu buradaki gap'e çok yakın olduğumuz için kapama olasılığımız var. Ee, bizim de stop seviyemizin altında bu gap. O yüzden gün kapanışlarına lütfen baz alın. İğne atıp tekrardan yukarı gelebiliriz hafta sonu. Ee, zaten bu hafta sonu kapalı olacak. Pazartesi günü açılışıyla beraber e, buradaki gap'i de e, kontrol ederiz tekrardan. E, bütün önlemlerimizi alıp trade stratejilerimizi ona göre yapacağız. Şimdilik videoyu sonlandırayım. Demek istediğim yükseliş ve destek hedeflerimize dikkat edin. kırk iki bin yedi yüz dolar çok önemli. kırk bir bin beş yüz doların altında mum kapatmamamız çok önemli. Beni Telegram, Twitter, Instagram ve YouTube hesaplarından ve TradingView'deki paylaşımı da e, takip ettiğiniz ve beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, yeni bir videoda arkadaşlar görüş, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.